Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün giden kupacıklarıma bakıyoruz. 7000 kaç? 37.999'a düştü kupam. Bayağı bir yıldız puan bilmem topladım ama böyle bütün sezon uğraşıp uğraşıp böyle gitmesine gerçekten gıcık oluyorum. 500 kupa kadar falan bir şey gitti. Şimdi kasayım diye girdim Colette'le. Onunla birazcık kupa düştüm. Onu sonra birazdan kasacağım inşallah. Böyle gireyim diyorum ya, gerçekten vallahi sinir oluyorum. Randomlardan <laughs> nefret ediyorum. Olmuyor bir türlü. Beni deli ediyor çünkü. Bu random muhabbeti gerçekten çok yorucu ya. Biraz önce yayında oynarken şey yaptım. Yayında yayın yapıyordum. Orada kaydettim bu videoyu da. O yüzden böyle birazcık yayındakiler şu şeyi görmek istediler. Yıldız puanı görmek istediler. Onlara onu gösterdim falan filan. Birazcık orada o yüzden böyle uzun kaldı. Şöyle hemen hemen borcumla birkaç tane maç yaptım. Onu göstereceğim. Şöyle kupalarımı gösterdim. Kaça düştüğünü gösterdim. Colette'e çok düştüm ya. Colette'i geri kasacağım inşallah. Şu an 730'lara falan düştüm. Sezon ilk başı, ilk günü illaki böyle bir saçma sapan oluyor. Onu düzelteceğim inşallah. Birazdan devam edeceğim. Önce dedim videoyu bitireyim. Ondan sonra dedim devam ederim kasmaya. Çift hesaplaşma giriyorum malum onunla. Keşke şeyde girseydim onu ya. 799'da kalınca bir maç gireyim dedim ama maşallah bir maç asla o bir maç olmuyor. Girdim birazcık düştüm. Onu kasacağım sonra. Biraz böyle boyla takıldım burada. Çok fazla gireceğim karakter yok şu an ama 800 olanlardan girmeye çalışacağım işte, bakalım yani ne kadar yapabilirim bilmiyorum da. Bir anda çorbaya dönüyor map. İlla ki bir köşede sıkışıyorsunuz falan filan, öyle bir sıkıntısı var şu an map cez'imin. Halledeceğiz. Yani girerim ya, bütün gün onunla oynarım olmadı ya, ne yapayım şimdi. Çok düştü. Aslında şeyi bol kıtık, o bol kıtık değil de bu geniş bir map var ya. Adını hatırlayamadım. Orada kasmayı düşünüyordum onu aslında ama burada girmiş bulundum. Gireceğim ya. Devam edeceğim onunla oynamaya. Yapacak bir şey yok. Biraz saçma sapan oynamayıp da böyle düzgün oynayan birileri denk gelse kasacağım aslında da. Saçma sapan hareketler, bir şeyler, bu yeni yeni böyle bir şeyler çıktı. Saçma sapan şeyler yapıyorlar işte ama. Öyle bir tane doğru düzgün maç geçmiyor ya. Bir tane doğru düzgün maç geçirene kadar böyle canınız çıkıyor. Olmuyor yani. Bir türlü oturtturamadık şu oyun zımbırtısını. Asla istediğimiz gibi gitmiyor.
Şu şey yaptım ya. Keşke böyle kupa şuralardan gelse. Çok yorucu ya. Sizin kaç kupa gitti bu sezon? Maşallah yine uğraş dur. Saçma sapan. Ya uğraşmak istemiyorum. Bir maç bir maç almak istiyorum da işte dayanamadım. Girdim yine. Neyse bugün biraz uğraşırım. Akşam girerim Galaxy'de birkaç tane karakter. Galaxy map'inde kasacağım ben ya. Galaxy aynen orada şey yapacağım. Gireceğim karakterlere. Yapacak bir şey yok. Biraz oralarda takılırım. Kasmaya çalışacağız yine. Hep böyle kasmaya çalışıp çalışıp düştüğüm için gıcık oluyorum aslında ama yapacak bir şey yok. <laughs> Mecbur giriyorum işte, dayanamıyorum falan, giriyorum mecbur. Ama bu sezon nereden baksanız böyle bir 4 tane kesin girmeyeceğim. 5-6 tane de 900'e geri kasılacak karakterim var. Diğerleri de bir maç baktığınız zaman ama o bir maç asla olmuyor. Ama Galaxy Map'inde bakalım kaç tane yapabilirim ya. Galaxy Map'inde Galaxy Map ile ilgili planlarım var. Aynen. Galaxy Map'inde deneyeceğim. O 800'lere geri kasma muhabbetini Galaxy Map'inde yapacağım.
The spirits are calling
800'lere toparlayacağım onu. Çat çut bunlar da hemen anında karışıyor buralarda. Bu tarz mapleri seviyorlar biliyorum böyle ama şu an yıl şey gelmediği için, kupa gelmediği için pek şey yapmadım. Ben buraya takım arkadaşı bulmak için giriyordum. Yüksek kupalı karakterlerimle giriyorum. Hesabıma falan bakıyorlar. Oradan istek geliyor falan filan, öyle arkadaş eklemek için giriyordum. Ama artık girmiyorum buralara da ya. Şuraya gitmek için şey yapmıştım da adamlar benden önce gittiler. Aynen El Primo gitmiş önce. Ben şöyle biraz şurada biraz bekledim ama sonra gittim işte. Ben de gittim galiba sonra ya buraya. Aynen gittim. Keşke gitmeseymişim orada. Bu mapler de pek bir şey oyalıyor ya. Şunu halletmiştim de şu pislikler yandan yandan. <laughs> Yandan yandan onları ölmüşüm bak. Şimdi fark ettim. Ben tikle uğraştım, ne yapayım. Ne yapabilirim? Bununla uğraşalım. Bununla takılalım falan. Ha, aklım Colette çıktı ya. Colette'i bu sezon kasmak istiyordum bir de ben. Böyle olunca biraz hevesim kaçtı ama Colette'i birkaç maç deneyeceğim, gireceğim. Colette'le oynayacağım yani. Colette candır. Sürekli şey modundayız ya. Kupa kasmaya çalışma şeyindeyiz, hevesinde. Bir an önce eski kupama geri geleyim, işte şurada dursun falan filan. Hemen o şeydeyiz de o da asla olmuyor işte. Bakalım 850'lere başlayacağım bu sezon. Nasıl geçecek? Ben burada bayağı takıldım böyle.
our strength.
Böyle oynadım. Diğer maçım da böyle.
Gidip kupa kasacağım bugün. 2-3 güne bitirmek istiyorum ya. Şu 800 olma muhabbetini <coughs> bitirmek istiyorum hemen. O yüzden de hızlı hızlı kupa kasmak istiyorum ama asla istediğim gibi gitmiyor. Bakalım nasıl çözeceğim, nasıl yapacağım. Bakacağız artık. Gündüz de kasmak istiyorum da işte. Saçma sapan geçtiği için maçlar biraz yoruyor. Şu güzel bir Sprout bulsam yanıma. Çiçek. Sprout'a bu aralar hastayım. Nanişe. Sprout'a. Böyle o karakterleri seviyorum böyle.
I am guided by the spirits.
Bu maplerde kasmayı seviyorum o karakterleri. Keşke böyle şey sürekli buna gelse. Bu maçı kaybettik. Büyük kaybettik ya. Saçma sapan şeyler oldu. Bu ileriye gidiyormuş falan. Böyle buradan oraya zıplıyormuş falan. Her yere traplen koymuşlar. Ben zıplaya zıplaya gezdim işte sürekli böyle. Hemen hemen kupamı kasmak istiyorum yani. Neyse bu maça da bakarsınız işte. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
One breath, one shot. There is much to learn. And strong as the mountains. Fly like an eagle! There is no end, only new beginnings. We must fight for peace. I am guided by the spirits. I hate there is no end, only new beginnings. We must fight for peace. May you find peace. I am guided by the spirits.